Hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kitap Hayaleti. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu umarım bugünlerde, bu tatil günlerinde bol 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 kitap okuyorsunuz. Çok sıcak. O yüzden sabahtan beri yüz kere falan videoyu baştan başlatıp çekmişimdir. Şimdi bugün sizlere Bir Mimoza Masalı kitabının yorumunu yapacağım. Kutu set halini merak edenler bir önceki videomda kutu set incelemesine bakabilir. Bir Mimoza Masalı. Liza adındaki kızımız lise son sınıf öğrencisi. Liza varlıklı bir ailenin ortanca çocuğu. Ondan bir büyük abisi ve bir küçük kız kardeşi Özge var. Çok varlıklı ve gösterişli bir hayatlarının aksine kapılar kapandığında Liza'yı şiddetler, küfürler bekliyor. Yıllardır, yani çocukluğundan beri babası Liza'ya şiddet uyguluyor ve ona ağzı alınamayacak küfürler yağdırıyor. Liza'mız ise bunlara tahammül etmek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü tek umudu üniversite sınavına girip kurtulurum hayali. Bu gösterişli ve dahası kabus gibi hayatına güneş gibi doğan bir çocuk var. Bu da Poyraz'ımız. Poyraz'ımız küçükken annesi ve babasını kaybeden, mafya babası diye anılan abisinin yanında yaşayan bir erkek karakterimiz. Poyraz'ın abisi mafya olmasına rağmen, dahası annesi ve babaları olmamalarına rağmen Poyraz'ı çok güzel bir şekilde yetiştirmiş. Öyle ki yani Liza aile içi şiddet durumunu Poyraz'a anlatmamasına rağmen çok anlayışla karşılıyor kızı. Liza Poyraz'ı aramadıkça Poyraz aramıyor. Liza Poyraz'ı çağırmadıkça Poyraz onlara gelmiyor. Bu denli anlayışlı bir çocuk. Liza'mız hep susturulmuş, susturulmak zorunda bırakılmış bir genç kızımız. Abisi, adını hatırlamıyorum, hatırlamak da istemiyorum açıkçası. Abisi evlerine gelen kız arkadaşım diye tanıştıkları kızlara taciz eden bir varlık. Ona insan demek istemiyorum. Bir varlık. Ve Liza'mız bunu görmesine, gidip annesine söylemesine rağmen Jülide Hanım, yani Liza'nın annesi, Liza'ya hep sus diye onu uyarıyor ve Liza'mız da susmak zorunda kalıyor. Bunu hiç kimsenin haberi yok bunlardan. Biz de zaten sonrasında yüz sayfasında falan öğreniyoruz.
Liza'mız ve Poyraz'ımız çok güzel bir aşk yaşıyorlar. Liseli olmalarına rağmen öyle güzel aşk ki onlarınki. Yani herkes neredeyse okuldaki herkes onları parmakla gösteriyor. Bu nasıl bir çifttir? Gerçi biz de okurken çok çok imrenerek okuyoruz onların aşkını. Çünkü gerçekten hani masalsı bir aşk denilir ya, tam olarak öyle bir aşk onlarınki. Ve bu masalsı aşk tabii ki de hep bu şekilde güzel, iyi bir şekilde ilerlemeyecek. Aralarına bir engel giriyor. Jülide Hanım, yani Liza'mızın annesi, Poyraz ile Liza'yı bir şekilde görüyor. Ve o yüzden kızını apar topar Liza'yı Almanya'ya gönderttiriyor babası ile. Tabii ki biz ilk okuduğumuzda niçin gönderildiğini bilmiyoruz. Ama sonrasında biraz biraz ortaya çıkıyor niçin gönderildiği. Oğlu yaparsa elin kiri, kız yaparsa namussuzluk diye zihniyeti olan bir aile. Kız erkek ayrımı yapan, erkeği üstün gören, oğlum şu kızla birlikte olmuş, olsun erkekliğin şanında var diyerek onu yücelten bir annesi. Aynı zamanda annesi narsist bir kişiliği var. Tamamen benim görüşüm bu. Niye? Çünkü Liza şiddet gördüğünde asla müdahale etmiyor. Hatta zevk alıyormuş gibi onlara bakıyor. Sonra kızımız Almanya'ya gönderiliyor. Aradan on yıl geçiyor ve biz iki bin on sekiz yılında Liza'mızı yirmi sekiz yaşında okuyoruz. Liza'mız aldığı bir çağrı sonucunda bir anda Türkiye'ye gelme kararı alıyor. Türkiye'ye geliyor gelmesine fakat artık o içindeki sevgi kalmış mı? Ya da yıllardır on yıl boyunca içinde biriktirdiği, dile kolay, on yıl boyunca içinde biriktirdiği bu sevgi kırıntısının aynısı Poyraz'ın içinde var mı? Bunları okuyoruz. Birçok sırlar var. O sırların açığa çıkmasına, Liza'mızın güçlenişine her şeyi çok güzel bir şekilde okuyoruz. Benim bu kitapta rahatsız oldum değil mi de sevmediğim şey ilk iki yüz sayfasının hep geçmişten kesitler geçmişi anlatması. Ben şeyi seviyorum. Hani diyelim iki karakterimiz önceden bir şey yaşadı. Sonrasında bir şekilde tekrar karşılaştı. O karşılaştı, o karşılaşma sırasında flashback olmasını seviyorum. Yani bir anda geçmişi iki yüz sayfa boyunca geçmişi anlatırsanız ben ondan sıkılırım. Ve bundan da sıkıldım. O yüzden zaten dokuz puan vermiştim bu kitaba. Ondan sonrası tamamen sırların açığa çıkarılması, Liza'mızı, Poyraz'ımız tekrar karşılaşacak mı? Onların içindeki sevgi, lisedeki masalsı aşk tekrar şahit olacak mıyız? Onları anlatıyor. Şimdi birazcık şeyinden bahsedeyim, yazarın kaleminden falan filan onları bahsedeyim. Sonra da spoilerlı anlatımdan geçeceğim.
Yazarımızın kalemi ilk kitap olmasına rağmen çok sade, çok akıcı. Yani oturduğunuz anda bitirilecek bir kitap. Ben iki buçuk günde bitirdim. Bunun nedeni ise gerçekten ilk başlarda çok fazla geçmiş yer verilmesi ve benim geçmiş okumayı sevmeme işimden kaynaklı. Eğer flashback şeklinde olsaydı bir günde bitireceğim bir kitaptım. Ama tam Reading Slump'tan özellikle yeni yeni kitap okumak isteyenler için güzel bir öneri. Tavsiye ederim. Sonu benim için çok wow bir son değildi. Yani sanki ikinci kitapta nelerin olacağını az çok tahmin ediyor gibiydik. Tamamen şahsen ben öyle hissediyorum. Hani çok bomba bir yerde bitmedi. Bir an önce ikinci kitap çıksın dediğim bir yerde. Ama yine de ikinci kitabı merakla bekliyorum. Çıkarsa alırım, okurum. En sevdiğim yan karakter benim Yağız oldu. Bir de Mimoza'mızın yani Liza'mızın arkadaşı Leyla oldu. Çok deli dolu, dilinin kemiği olmayan, herkesi haddini bilen bir karakter Leyla. Leyla'yı çok sevdim, Yağız'ı çok sevdim. Bunların ikisi zaten benim favori çiftim. Zaten bunların arasında bir şey olacak gibi ama ilk kitapta o yansıtılmıyor, bize enjekte edilmiyor ama ikinci kitapta daha iyi anlatılacak diye tahmin ediyorum. Anlatılmazsa da eğer Yağız'ı bir yan kitap şeklinde, novella şeklinde bir kitabı çıkarsa Yağız'ın ağzından okumayı çok isterim. Çünkü bayıldım Yağız'a. Sonrasında isminin <laughs> anlamından da bahsedeyim. Neden Mimoza? Poyraz'ımız Liza'yı Mimoza'ya benzetiyor. Neden? Mimoza bu arada halk arasında küstüm çiçeği diyerek bilinen bir çiçek. Liza'mız çok fazla küsen bir karakter. Herkese karşı değil tabii ki de, sevdiği insanlara, değer verdiği kişilere ve dahası en çok da Poyraz'a küsen bir karakter. Bir de utandığında, sinirlendiğinde ya da saç teli bile yüzüne değdiğinde yüzü kabaran bir karakter. Biliyorsunuzdur küstüm çiçeğimde, küstüm çiçeği de akşamleyin açan bir çiçek. Tam tersi de olabilir. Annemde var ama hiç dikkat etmiyorum. Tam tersi de olabilir. Açan sonra parmağımızı üzerine değirdiğimiz zaman bir anda küsen çiçek var ya, o işte. Gel gelelim spoilerlı anlatım. Bakın dikkat ed-, dikkat edin, spoilerlı anlatım diyorum. Sonra neden söylemedin demeyin. Spoilerlı anlatıma geliyoruz. Liza'mız Almanya'ya amcası oğluyla evlendirilmek için gönderiliyor. Çünkü eğer Liza'mız Almanya'ya gönderilmemiş olsaydı şu an onun çok farklı bir hayatını okuyor olurduk. Çünkü babası, yani baba demeye dilimin varmadığı o varlık Liza'yı kendi yaşında biriyle evlendirmeye kalkıyor. Ve bundan Liza'mızın haberi yok.
Liza'nın amcası bunu duyduğunda diyor ki sen kızını Almanya'ya getir, ben burada oğlumla ona evlendiririm. Liza da oranın vatandaşlığını, yani Alman vatandaşlığını almak için kuzeni Mert'le evleniyor. Sonra boşanıyor vatandaşlığı aldıktan sonra. Bu sırada da biz neyi öğreniyoruz? Aslında herkes şok oldu. Ama benim birazcık da beklediğim bir olay oluyor. Liza'mızın kızı oluyor. Mert'ten değil, sakin olun. Poyraz'dan. Bunlar ayrılmadan önce aralarında bir şey geçmiş ve Liza'mız hamile kalmış. Sonra işte bir tane kızları oluyor. Kızların ismini de Poyraz hep benim kızım olursa adını Talia koymak isterim. İkimizin kızı olsa adını Talia koyalım diyordu Liza'ya. Liza da Poyraz'ın anısını yaşatmak, yaşatmak için kızına Talia ismini veriyor. Talia ile Poyraz karşılaşıyor ama o karşılaşmada beni tam tatmin eden bir karşılaşma değildi. Çünkü Poyraz'ın tepkileri çok aniydi ki haklı. Asla haksız değil, çok aniydi ama ben oradaki kızın psikolojisini düşünecek olursam Talia'nın o anki psikolojisi hiç sağlam değil. Hani ileride Talia'nın bir kitabı çıkarsa ve Poyraz da Talia'nın ilk karşılaşma anısını bize hatırlatırsa çok güzel şeyler yazacağını düşünmüyorum. En azından Talia adına belki daha iyi yazılabilir, bilmiyorum. Tamam, benim görüşüm bu. Sonrasında ise kızımız tekrar geliyor. Bunlar bir şekilde Poyraz'la karşılaşıyorlar. Aslında bir şekilde değil, yıl sayesinde bir şekilde karşılaşıyorlar ve o sahneler çok kötüydü. Ben onları Instagram'dan beni takip edenler biliyor. Onları nasıl hüngür şıkır ağlayarak paylaştığımı bilir. Yani resmen üzüldüm. Gerçekten ben orada Liza'ya değil Poyraz'a üzüldüm. Yani bir insan sevdiği bir kadına nasıl o lafları söyleyebilir? Yani bu lafları söylüyorsa demek ki gerçekten içinde bir nefret, nefret demeyeyim de içinde bir şeyler kalmış. Hani üzüntü, üzüntüden kahrolmuş, mahvolmuş çocuğum. Öyleydi. Sonunda dediğim gibi pek beni tatmin eden bir son değil. İkinci kitabı çıkarsa hemen alırım ama okurum. Çünkü ikinci kitapta Poyraz'ın nereye gittiğini merak ediyorum. Liza'nın başına ne geleceğini merak ediyorum ve Talia'nın görüşlerini birazcık merak ediyorum. Onların arasındaki bu aile şeyini merak ediyorum. Samimiyet olacak mı? Olmayacak mı? Nasıl bir karşılaşma olacak mı? Onları merak ediyorum. Şimdilik bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmedi. Sizin değinmek istediğiniz bir şeyler varsa onları lütfen belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizin belirtileriniz, sizin düşünceleriniz benim kafamda farklı bir düşüncelerin yol açılmasına neden oluyor. Ben de bunu seviyorum. En azından kafamda sadece bir yorum değil, iki yorum, üç yorum, dört yorum, farklı farklı yorumlar oluyor. Ben o yorumların doğrultusunda çok farklı bir yorum ortaya çıkıyorum ve ben bunu seviyorum. Bana faydası olduğunu düşünüyorum.
Şimdilik bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Mutlu, huzurlu ve her zaman da söylediğim gibi en iyisi sağlıklı. En çok da sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.